on Şubat Şok'un bir köşe başı. İçeri girelim şöyle yavaş yavaş. Cips soruyordunuz arkadaşlar. Şöyle bir topyekun şöyle bir gösterim. Gittiğinizde Şok'un bu cips bölümlerine bakın. Bugünün ürünü arkadaşlar iki litre natürel sızma zeytinyağı Lyon'un üç yüz yetmiş beş lira, yüz seksen yedi buçuk liraya gelmiş olur litre fiyatı. İşte yağımız da bu. Bilen biliyor. Şöyle vakumlu kahvaltılık çıt pıt ediyor valla. elli iki doksan beş. Bilgi. İlla ki çiğ köfte yiyeceğim diyorsan alın size. Hem de acı soslu on dört buçuk lira. Üçüncü ayın altısına kadar da süresi var arkadaşlar. Bugüne özel çok güzel fiyatlar var. Banvit elli dokuz lira. bir kilo iki yüz gram tost peyniri iki yüz kırk dokuz lira. Gayet güzel fiyatlar. Yağsız süt yirmi bir lira. Ana probiyotik yoğurt mayası böyle üç kilo için bu kadarmış. Fiyatı yirmi iki buçuk lira. İyice sosyetik olduk vallahi. yirmi beş lira alışveriş, altmış yıkama, Peroslar yetmiş dokuz lira. Iskaslarda güzel indirim var arkadaşlar. Bakın. Mintax kullanıyorsanız çok güzel bir fiyat. iki yüz otuz dokuz lira on kilo. Reksonacılar, boyacılar.
Tamam. iki yüz on üç lira. Ay pardon, üç yüz on üç lira.
Sessizce izleyin. Burada çalışan arkadaşa çok teşekkür ediyorum. Vallahi bize bir mama ikram etti. Bizi utandırdı kendine çok çok teşekkür ediyorum. Lütfen beğenip takip edelim. Paramız cebimizde kalsın. Niye daha fazla ödeyelim ki?